Merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Yanımızda Oğuzhan Gümüş arkadaşım var. Smart 5 ürünümüzle yaşadığı deneyimi sizinle paylaşacak. Oğuzhan, ürünü kullanmaya neden başladın? Başladıktan sonra ne gibi değişiklikler yaşadın? Bunu bizimle biraz paylaşır mısın?
Merhabalar önce Hakan abi. Valla ürünü ilk bir boynum tutulmuştu. İlk bir dedi bir yapıştıralım, bir etkisini gör dedi. Bir yapıştırdık, 5 dakika sonra boyunun tutulmam hiç kalmadı. Böyle yani normal hareket ettiriyordum. Hareket ettirirken çok ağrıdı önceden ama 5 dakika sonra hemen etkisini gösterdi. Ve ben bu etkisini görünce hemen almak istedim zaten, hemen aldım. Benim 18 yaşından beri alerjim var böyle güzel kokulara, yani parfüme. Aklınıza gelebilecek bütün güzel kokulara alerjim var. Benim şampuanım kokusuzdu, sıvı sabunum kokusuzdu, yani diş macunum kokusuzdu, parfüm kullanmıyordum. Dedik bir deneyelim, belki dedim onda bir çare buluruz. Ben bu ürünü kullanmaya başladığımda bütün ilaçlarımı kestim. Zaten bir tane ilaç kullanıyordum, Lemon diye. Araştırabilirsiniz. İçinde kortizon ilacı var. Bu ürüne başladım. İlacı bıraktım. Yaklaşık bir 10 günde hemen bir tesirini gösterdi. Yani hapşırımı %100 kesti. Yani çok güzel bir ürün. Ben bu ürün sayesinde yeniden parfüm kullanmaya başladım. Şampuanım parfümlü. Bütün her şeyim parfümlü yani.
Yani tekrar güzel kokuları alabiliyor musun şu anda?
Aynen. Tekrar güzel kokular alabiliyorum.
İlaç kullanımını ne yaptın şu an peki? Bitirdin mi?
İlaç kullanımı bitirdim artık. Kullanmıyorum ilacı.
Tamam. Buradan peki bu ürünü, bu videoyu izleyen kişilere bu ürünle alakalı mesajın ne?
Vallahi bu ürünü sağlığınızı düşünüyorsanız kullanmanızı tavsiye ederim. Sağlıklı bir hayat için ürünü kullanalım.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim.